Ayaklarının üzerine duramıyorsun ya. Hadi yürü uç. Uç kelebek yürü. Ay uçtu kelebek. Uçtu. Kuş uçtu. Hello Neighbor ne oldu? Çocuklar bir dakika. Komiksin. Merhaba Ali ve Tuana. Paten yarışı yapıyoruz. Hazır mısınız? Hazır mıyız?
Evet.
O zaman sayıyorum. 1. Bekleyin. 2.
Bensiz paten yarışı mı olur bakayım?
3. Aa! Aa, Hello Neighbor da nereden çıktı ya? Hello Neighbor nereden çıktın sen?
Bensiz paten yarışı mı olur? Huysuz dededen gördüm. Onun patenini çaldım.
Aa, huysuz dedenin patenini çaldın sen. Çok ayıp bir şey yaptın senin Hello Neighbor. Hiç yakıştıramadım sana. Hırsızlık yapmak çok ayıp bir şey. Neden çaldın huysuz dedenin patenini?
Kıskandım.
Kıskandın mı? Söyleseydim ben sana paten alırdım.
O gelecekti sizin yanınıza ama gördüm ben çaldım geldim.
Çok ayıp bir şey yaptın Hello Neighbor. Lütfen. Çocuklara kötü örnek oluyorsun. Kızarım sana.
Ben oynayacağım.
Tamam, sen de oynamak istiyorsan güzelce söyleyebilirsin Hello Neighbor. Geç bakalım o zaman çocukların yanına. Geç bakalım onlarla bir. Ay! <laughs> Bir de paten sürmesini bilsen keşke Hello Neighbor ya. Daha ayaklarının üzerine duramıyorsun sen. Hazır mısınız çocuklar? He?
Karışma bakayım sen.
Nasıl karışma? Daha duramıyorsun paten üzerindeki sen.
Dururum ben.
Evet, o zaman sayıyorum çocuklar. Hello Neighbor hazır mısınız? <laughs> Evet, hazır mıyız arkadaşlar? Oo, süpersiniz. Sayıyorum 3'e kadar. 1, 2, 3. Başlayın. Ay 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 ay.
Gol!
Hello Neighbor ne oldu? Çocuklar bir dakika. Ay çok komiksin. Ay. Hello Neighbor. Ay Hello Neighbor ne oldu? Ya diyorum ki senin çocuklarla ne işin var? Senin çocuklarla ne işin var? Ne oldu? Ne oldu?
Ne olabilir? Yere düşmüşüm.
Acıdı mı? Neren acıyor? Bakayım gel. <laughs> Kolum mu kırıldı?
Gel gel. Kolum. Aa.
Ne oldu?
Çalmış.
Ay yapmadım. Ay karnım ağrıdı gülmekten, bir dakika dur. Hello Neighbor'ın peruğu düştü. Her seferinde peruğunu düşürüyorsun ya. Çocuklar yapmayın, tamam tamam hadi.
Sana bir gün gösterin gününü. Bücürden sana. Saçımı koparıyorlar.
Hadi kalkın o zaman, hadi yeter. Peru düştü Hello Neighbor'ın. Hello Neighbor daha ayaklarının üzerinde durmasını bilmiyorsun. Sen nasıl paten sürüyorsun ya?
Huysuz dede gibi olmayacağım demiştim ama oldum yine.
Huysuz dede ne yaptı?
<laughs> Bilmiyor musun?
Bilmiyorum, ne yaptı? Huysuz dede ne yaptı?
Ayağı kırıldı hastaneye.
Senin de parmağın mı kırıldı? E tamam şimdi.
Parmağım hareket ettiremiyor.
Bakayım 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 bakayım. <laughs> Hareket ettiren bakayım, hareket ediyor mu? <laughs> İşte hareket ediyor ya.
Vur vur.
Nereye vuruyor? <laughs> Lang lang. <laughs> İşte ediyor. Kımıldatabiliyoruz. Ha bu mu? Ha. Aa. Ay Hello Neighbor. Parmağın kırılmış senin. İnanmıyorum. Hello Neighbor parmağın kırılmış senin ya. Baksana yamuk duruyor parmağın. Hemen ambulans çağırıp seni hastaneye götürmemiz lazım. Yoksa bu kırık parmakla yaşayamazsın sen.
Daha bir sürü çalacak şeylerim var benim.
Hadi hastaneye gitmemiz lazım. Çabuk kalk. Bu şekilde yaşayamazsın kırık parmakla. Yürü. Çabuk kalk, ver elini bana. Gel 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 gel. Çabuk çabuk çabuk. Eyvah eyvah eyvah. Hello Neighbor'ın parmağı kırıldı. Yürü. Yürü. Bir ayaklarının üzerine duramıyorsun ya. Hadi yürü, uç. Uç kelebek yürü. Ay uçtu kelebek. Uçtu, kuş uçtu. Orası ıslak, kalk oradan. Orası ıslak, kalk oradan, kalk. Ne yapıyorsun? Gene düştün ya yerlerde. Babanın halısı serir sanki yerde ha. Allah'ım ya Rabbim. Kırık parmakla. Yürü Hello Neighbor. Yürü, üstüme niye geliyorsun? Sanki ben mi seni düşürdüm Hello Neighbor? Git şuradan yürü, düşeceksin yine.
Düşürdün beni.
Ben seni niye düşüreyim? Sen kendin düştün.
Uç kelebek uç uç.
Uç.
Kere oldu
Uç kelebek uçtu kelebek. Hayır gelme, yürü gelme. Ay kaçmalıyım, Hello Neighbor geliyor. Ay dur. Hello Neighbor. Kal orada Hello Neighbor, bırak benim peşimi, tamam mı? Yürü. Eyvah gidiyorum ben. Burada daha fazla kalamam ben. <laughs> Peruğun düştü Hello Neighbor. Bye bye.